Sen bittin artık Arkey. Kariyerin, bütün hayatın bitti. Seni mahvedeceğim, duyuyor musun beni? Kaderim benim elimde.
Efendim, size süt ve meyve getirdim. Efendim, her şey yolunda mı?
Sadece söyle Şarda. Gerçekten mutlu musun? Yeğenini görmeyi bu kadar çok istediğin için sordum bunu.
Ben, efendim...
Yine de bir şey çok canını sıkıyor. Bunu hissedebiliyorum. Daha eve adım attığım anda bunun ister istemez farkına vardım. Burada bir sorun var. Huzur ve neşe yok. İlişkiler karışmış. Umutsuzluk var. Üstelik ailede birbirine çelme takanlar var. Tek bir ilişki her şeye rağmen sapasağlam duruyor. Sürekli birbirinden ağır sınavlardan geçtiği halde. Zamana ve bütün sınavlara rağmen hala dimdik ayakta.
Efendim, siz Rishabh ve Madhu'dan mı söz ediyorsunuz?
Evet, bu doğru olabilir. Ama efendim, ben Madhu ile ilgili çok endişeliyim. Onun haritasına bir bakmanızı rica ediyorum. Bu onun için de iyi olacak. Hem bu aile için hem Rishabh için iyi olacaktır. Onu üzgün ve mutsuz görmeye asla dayanamam.
Evet, seni anlıyorum. Ama dediğini yapmak için Madhu hakkında daha çok şey bilmeliyim. Mesela doğum tarihini ve bir de doğum yerini.
Bombay. B- Bombay'da doğmuş. on Ocak tarihinde, yılı da bin dokuz yüz doksan bir. Akşamüstü ikide.
Demek on Ocak bin dokuz yüz doksan bir. Akşamüstü ikide.
Evet.
Bu kesin mi?
E, evet doğru. Doğru efendim.
Hayır. Bu mümkün olamaz. Madhu'nun babasının adı nedir?
Şemşir, Şemşir Malik.
Ben size babasının adını soruyorum.
Evet efendim.
Madhu'nun babasının adı ne?
Ee, Şemşir Malik diyorum ya.
Hayır anne. Şemşir Malik Madhu'nun öz babası değildi ki. Madhu'yu evlat edinmiş bir adamdı. Madhu'nun öz babası başka biri. Şu deli adam. Hem onu Madhu'nun öz annesi öldürdü.
Ben birden hatırlayamadım efendim.
İşte bu o. Madhu bu işte.
Evet efendim. Evet, Madhu o.
Madhu.
Balraj Chaudhry. Evet, öz babasının adı bu. Balraj Chaudhry. Bu adam eskiden Motihari'de yaşıyordu. Madhu'nun doğup büyüdüğü köyünde adı Motihari.
Haklı. Ama ama siz bunları nasıl bilebildiniz?
Efendim. Ama siz Madhu'yu nerede?
Evet, onu tanıyorum. Onun hakkında her şeyi biliyorum. Onun bir şekilde hayatına giren erkeklerin hepsinin sonu felaket. Ve ben bunu o daha dünyaya bile gelmeden biliyordum. Bunu babasına da söyledim. Oğlun olursa refaha kavuşursun. Kızın olursa insanlar onu tanıdıkça hep utanacaksın. Böyle dedim ona. Ve sonra bir kızları oldu. Ve bütün söylediklerim teker teker gerçek oldu.
Evet, çok doğru söylüyor. Değil mi anne? Ne söylediyse aynen gerçek oldu. Düşünün. Babası öldü. Peki kimin yüzünden? Kim sebep oldu? Madhu sebep olmadı mı? Sonra Arkey Sultan'ı öldürdü. Buna kim sebep oldu? Madhu. Sonra Arkey onun yüzünden hapse girdi. Ve o haklı.
Madhu şu anda nerede? Şu anda nerede diye sordum size.
O çıktı. Bir yere gitti efendim. Rishabh'ın telefonuyla çıktı gitti.
Ne yaparsa yapsın, sonu asla iyi olmayacak. Yıldızlar onunla ilgili sadece yıkım ve felaket gösteriyor.
Sen bittin artık Arkey. Kariyerin, bütün hayatın bitti. Seni mahvedeceğim. Hem de bu ellerimle. Kaderin ellerimde Arkey. Bir film çekmek için sadece yıldız oyuncu yetmez. Bunun için yönetmen ve bir de yapımcı gerekir. Biz yapımcılar yıldızları yıldız yaptığımız gibi istersek onları yok da ederiz. Büyük yıldızım diye geçindiğin günlerin artık sonu geldi Arkey.
Size söz veriyorum. İlk sahneyi tamamladığınız an kredi hesabınızda olacak.
Hayır Kuku, böyle şey istenir mi? İnsan düşmanına bile kondurmaz. Ama belli mi olur o? Artık çaptan düşmüş bir yıldız. Belki de tıpkı babası gibi o da sonunda kendini...
Arkey hayır! Arkey!
Hayır Madhu. Bütün şanssızlık bende. Hatalar yaptım. Seni, seni neden cezalandırıyorum ki? Bu cezayı asıl çekmesi gereken benim. Bu cezayı çekmesi gereken benim. Söyle Bittu. Ne demek bu, anlamadım. Ne?
Anlaşılan fırtına yaklaştıkça onu bir korku sardı. Cesur yürekli oğlum ne yapacağını şaşırdı ve sonra kaçıp gitti. Arkey. <laughs>
Babacığım, benim karnım acıktı. Burada atıştıracak bir şeyler vardır değil mi? Biraz kalksak.
Çay kahveyle geçiştirmek olmaz. Kendimize ziyafet çekelim ha?
Gerçekten mi?
Evet, hadi yürü.
<laughs> Hadi.
Affedersiniz, affedersiniz. Sizleri beklettiğim için hepinizin affına sığınıyorum.
Sorun değil Bay Mehul ama Arkey neden hala dönmedi? Hem başrol kadın oyuncunuz nerede? Onu daha ne kadar bekleyeceğiz?
Arkadaşlar, bilirsiniz özel bir neden olunca beklemek tatlı bir heyecandan ibaret olur. Ayı her gece nasıl bekliyoruz? Ya da oruç tuttuğumuz günler akşamı nasıl bekliyoruz? Beklemeyi bilmek lazım değil mi? Bekleyiş birazdan sona erecek, başrol yıldızımız karşınızda olacak.
Arkey'in yapımcılığını üstlendiği ilk filmin yıldızı. O öyle özel bir kız ki adım gibi eminim gördüğünüz an her biriniz ona hayran kalacaksınız. Ve şaşkınlığınız geçince hepiniz şöyle diyeceksiniz. O gerçekten de böyle bir film için en doğru tercihmiş.
Onun adı Facia. Nereye gitse, yanında kiminle gitse ondan sadece felaket gelecek. Doğduğu an gezegenler öyle dizilmiş. Arada ufak tefek güzel şeyler yaşansa bile sonu asla güzel bitmeyecek. Hayatına girdiği tüm erkeklerin felaketine, mahvolmasına sebep olacak. Onların hayatında nasıl bir rolü olursa olsun fark etmeyecek.
Göreceksiniz bu kızın eşsiz bir güzelliği var. Hem yaramaz, hem tatlı, hem şefkatli, hem de çok saf. İnsanları ekranda büyüleyecek her şeye sahip. Onu özel yapan ne mi? Bunların farkında bile olmaması.
Hem Arkey'in hayatı hem de bu ailenin rahatı, huzuru bu kızın varlığıyla zehirlenecek. Yavaş yavaş sizi felakete götürüyor.
Kendisi sektöre yeni bir soluk getirecek. Sadece Arkey'in filmiyle değil. Çünkü o zaten bu sektörde olmak için doğmuş. Bayanlar ve baylar, karşınızda dünyalar güzeli, tatlısı ve adını da söyleyeyim. <laughs> Adı yok, adı yok. Sadece bakın.
Oğlunuzun felaketine bilin ki bu kız sebep olacak. Bütün kariyeri, itibarı, hatta hayatı bu kız yüzünden tehlike altında. Ona engel olun. Bu yıkımı durdurmak sadece sizin elinizde.
Işıklar!
Tek bir çözüm var. Çok zor bir adım. Ama bu adımı atmazsanız Arkey'in hayatı gözlerinizin önünde yok olup gidecek. Hem ailenizi hem de Arkey'i korumalısınız. Bu sorunu çözmek için el ele vermeliyiz. Yapılabilecek en doğru şeyi yapmalıyız.
Bu kızın onun hayatından en kısa zamanda ve kesin olarak çıkması lazım.
Efendim emin misiniz? Yani bu şekilde sorun gerçekten çözülecek.
Şarda, çok iyi biliyorsun. Ben bir şey söylüyorsam o doğrudur. Sözlerimde şüpheye en ufak yer yoktur.
Ama efendim, takdir edersiniz ki bu hiç kolay iş değil. Bize, bize lütfen başka bir yol gösterin.
Bu kız Arkey'in hayatını mahvedecek diyorum. Kesin olan tek şey bu. Üzülmene gerek yok Şarda. Bilirsin olup bitene bir etkimiz yok. Ama elbet bundan sonra olacak her türlü felaketi önleyebiliriz. Hayatta en çok sevdiğin, düşündüğün insanı hala kurtarabilirsin. Hala umut var, bunu böyle bil.
Abla.
Baba ne oldu?
Abla.
Sakin olun. Tabii ki üzülüyor. Ama yavaş yavaş kabullenecek. Gereğini yapın ve bana hemen haber verin. Şimdilik izninizi istiyorum.
Siz buradan stüdyoya mı gidiyorsunuz merak ettim.
Fırtına dindiği zaman haber verin. Aramanızı bekleyeceğim. Ben yanınızdayım.
Bu çok güzel oldu. Anlaşılan hem annem hem Pabo onun söylediklerinin her bir kelimesine inandılar. Onları Madhubala'nın bu evden gitmesi gerektiğini ikna etmek artık benim için hiç zor olmayacak.
Bayanlar ve baylar, karşınızda Madhubala.
Madhubala.